Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim değerli arkadaşlarım. Evet, dün geceden bu yana neler yaşadık böyle. Güzel, Bitcoin'de güzel bir yükseliş gördük arkadaşlar. Bak, şimdi birileri beni sopayla kovalayacak ama ben gördüğümü söyleyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, gördüğümü söyleyeceğim. Şöyle e-mail ribbon'ı bir kapatalım. Bollinger bandını bir kapatalım. Şimdi bizim son kalemiz arkadaşlar, biliyorsunuz en başından beri hiç değiştirmedik. 41.000, 43.000 son kalemiz. Orayı geç. O mevzuyu şu an kapat. Dün akşam buraya kadar bir salınım oldu. Canlı yayındaydık arkadaşlar, dedik altında mum kapatırsa hedef burası. Çok güzel bir tepki yükselişi. Hemen üzerinde mum kapattı. Hemen üzerinde mum kapattı. Yani flameyi alta doğru kırmadı. İğne attı alta doğru. Çok güzel bir iğne attı. Şu an güncel aslında direnç noktamız arkadaşlar. Şöyle direnç noktamız şurada bir 53.500 direncimiz var. 53.500 direncimiz var. 53.500 direnci var. Hocam sence asıl direnç neresi? Kardeşim bence asıl direncimiz şurası. Bak. Ne derler? E-mail ribbon. Yani şu an için bak ben bu videoyu çok çekerken zaten şuradaki dibe de denk geliyor hemen hemen. Şuraların dibine denk geliyor. Bakalım. Yani 54.000 düz 54.000. 54.000 düz böyle şey olarak sayabilirsin yani. Bak gene hatta 53.500 falan diyor ama sen burayı düz hesap tam e-mail ribbon'ın üst noktası. Şu an hatta sana tam sayı vereyim. Yani net sayıyı vereyim sana canım kardeşim. 53.700 civarı, yani buna 54.000 diyebilirsin. Buradaki üçlü 1, 2, 3 dibin bozulması diyebilirsin. İşte ne bileyim buradan gelen destek noktaları diyebilirsin. Ama 53.700, 53.500 bandı güncel destek noktası. Şimdi tek işin kitabında yazanı söylüyorum sana. İşin kitabında yazar ki değerli arkadaşlar, E-mail ribbon'ımız yükseliş trendlerinde destek, düşüş trendlerinde direnç olarak çalışır. Şu an bak burası Dead Cross, Dead Cross, burası Golden Cross gerçekleştiğinde yükseliş trendi olarak karşımıza çıkar. Şu an gerçekleşti mi? Şu an gerçekleşmedi. Evet. Bu arada evet dakikalıkta kalmışız. Şöyle bir saniye, grafik iyice kendinden geçti.
Yani evet. Daha detaylı değineceğim. Bir saniye, kusura bakmayın arkadaşlarım. 1. Güncel direnç noktamız 53.700'ün üstü güncel direnç olarak gözüküyor. EMA ribbon'ımızın üst noktasında bir kapatma yapması bizim yükseliş trendine girdiğimizi teyit eder. Alttaki desteğimiz 48.000'di. Destek kırılmadı. Güzel destek çalıştı. 48.000 desteği çalıştı. EMA ribbon'ı bir kapatalım. Şuradan gelen bir düşen trendimiz vardı. Düşen trend. Evet. Şu an bilgisayarıma bir şeyler oluyor ama ne oluyor ben de çok anlayamadım. Evet. Şuradan gelen bir yükselen trendim. Bak. Bir. Şuradan gelen bir düşen trend. Düşün. Şuradan gelen düşen trend. 2. Şuradan gelen bir düşen trend düşün. Tamam. Eğer bir daha düşen trend almak istiyorsan şuradan gelen düşen trendi zaten kırdı. Yani şu an henüz an itibariyle şu kardeşim, canım kardeşim, buradaki düşen trendi ve buradaki düşen trendi kırmadı henüz. Bitcoin buralardaki düşen trendi kırmadı. Evet. Buralardaki düşen trendler henüz kırılmış değil. Bir silelim şunları. Evet. Şuradan gelen başka bir düşen trendimiz vardı. Bak. Şöyle şuradan tut, tut, yani şöyle nasıl söyleyelim? Düz hesap şuradan böyle gelen bir düşen trendimiz vardı. Onu kırdı bak. Şuradan gelen düşen trendi kırdı. Görüyor musun? Ama diğer buradaki düşen tepelerin yükselen trendini kırmış değiliz. Şu anda da zaten geldi ortalama şuradaki ya direnç, eski direnç noktası aslında tam böyle iğnelerin ucundan vesaire alırsan gene 53.000, çok kaypak bir zemin bu. Ya buna 53.500 54.000 bandı diye söylenebilirsin. Yani bu bantlar şu an Bitcoin için güncel direnç alanı 53.500 53 54.000 arası güncel direnç alanımız. İşte hareketli ortalamaların bu seviyeye denk gelmesi vesaire, yani çok fazla sebep var. Şu an kırılımı yukarı doğru yaptı bak. Ne diyorduk kardeşim? Aşağı doğru eğer kırılım onaylanırsa hedef belliydi. Yukarı doğru kırılım onaylandı. Hedef neresi? Hedef de zaten tam olarak buraya denk geliyor. 53.500 54.000 bandına denk geliyor kırılımdan sonra. Bak nokta atışı oraya denk geliyor. Güncel destek, şurada bir destek alanımız var. 51.000'in altında kapatma yapmaması lazım Bitcoin'in. Tekrardan 51.000'in altında bir kapatma gelmemesi lazım. Orası güncel destek alanımız şu an için 51.000 bandı. Şöyle bir bakalım. Evet. Tam böyle düz 51.000 bandı arkadaşlar. Bizim güncel destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Güncel destek noktamız 51.000 bandı. Güncel direnç alanımız 53.500 54.000 bandı. Güncel direnç alanımız olarak karşımızda. Düşen trendi kırdığımızı söylemiştik. Filamanın yapısından bahsettik. Filama zaten kırılımı gerçekleşti. Filamanın kırılımı.
Bakalım bakalım. Şimdi buradaki olumlu senaryo ne? 1. Şuradan gelen düşen trendimiz kırıldı. Bak şuradan gelen bir düşen trendimiz vardı. Bu kırıldı. 2. Şuradan gelen düşen trendimiz vardı. Şuradan gelen şöyle şu seviyelerden gelen bir düşen trendimiz vardı. Kırıldı. Ama bak şuradan gelen düşen trendimiz, buradan gelen düşen trendimiz hemen hemen zaten şu an şeye denk gelecek yani. Ne derler? 53 54 bin bandının üst seviyesine denk geliyor. Ve şuradan gelen asıl bir düşen trendimiz vardı. Hocam ne yapalım? Tamam hocam ama düşen trendim varmış. Ne yapalım? Alalım mı? Satalım mı? Bize bir şey söyle, biz onu yapalım. Vallahi kardeşim ben şu güne kadar kimseye al kimseye sat demedim. Herkesin kendi riski iştahına göre değerlendirebilir. Hocam o zaman burada ne diye yayın yapıyorsun? Ben sana şurada ne diye yayın yapıyorum? Kendi görüşlerimi bildirmek için yayın yapıyorum kardeşim. Şöyle söyleyeyim ben sana. Destek al, direnç sat noktasıdır. Ben hala elimde mal tutmak için almıyorum. Bak elimde mal tutmak için almıyorum. Ha, risk alarak alınabilir. Bak risk alarak alınabilir. Ne zaman şöyle gelir 54.000'in 53.000'in üzerinde 53.700'lerin üzerinde mum kapatır. EMA ribbon'ımız artık destek olarak çalışır. EMA ribbon artık destek olarak çalışır. Bu arada RSI'da da çok pozitif bir durum. 4 saatlikte RSI'da kendimizi yukarı doğru attık gibi gözüküyor. Teyit tam olarak gelmedi ama gelmek üzere yani öyle gözüküyor. Şu an için ters bir durum olmaz ise, alta doğru kırmaz ise RSI'da da 50'nin üzerine attık gibi gözüküyor. Yani şu an tam olarak bir yeniden bir Bitcoin'de yükseliş trendine girdiğimizi gösterebilmek için bizim böyle bir 53.500, 53, 54.000 bandı üzerine kendimizi atmamız, üzerinde mum kapatmamız lazım. Bazı arkadaşlar şunu zannediyor. Bazı arkadaşlar şunu zannediyor. Gelip böyle bir iğne bıraktığında hemen o hocam kırılım gerçekleşti. Yok kardeşim, öyle kırılım olmaz. Üzerinde mum kapatmamız lazım 4 saatlik. Yani ne demek? Üzerinde 4 saat vakit geçireceğiz demek. Ben şu an dediğim gibi dip toplamaya çalışmıyorum. Sürekli yani kaç gündür dediğim bir şey var arkadaşlar. Zaten 62 binden nakite geçen bir insanım. Böyle 62 binden nakite geçen insan için burası çok dip. Yani şu an zaten bak ne diyorum? Gene risk olarak alarak alırsın. Mesela gel buradan al kardeşim. Ortalama %10 stop koyarsın. Direncin altına sarkarsa desteğin altına 48 bin desteğinin altına stop koyar. Yok 51 bin de desteğimiz vardı. 51 binin altına stop koyarsın. Stop olursan da olursun. Senin bileceğin iş. O da hemen hemen şu an zaten EMA ribbon dediğimiz hareketli ortalamalarımızın, üstel hareketli ortalamamızın 20 günlük seviyesine geliyor. Hemen hemen. Evet. Tam olarak hatta oraya geliyor. 51.000 bandı. Şu an nokta atışı orası olarak çalışıyor. Yani güncel destek alanımız 51. Güncel direnç alanımız 53.000.
Ya bu seviyeden yüzde böyle 4, %5 zararı göze alır, alım yaparsın. Senin bileceğin iş. Ya da hocam ben biraz senin gibi garanticiyim hocam. Ben parama düşkün adamım, parasız olmaz. Burada pozitif uyumsuzluk vardı bu arada. Bu da çalıştı, güzel oldu. Parama düşkün bir adamım. Parama düşkün bir adam. Biraz garantici bir adamım. Onca zaman beklemişim. Dip yakalamaya çalışmamışım. 48 binlerde alım yapmamışım. Hocam buradan da ben alım yapmam diyorsan canım kardeşim diyorsan o zaman şöyle bir 53.700'ün üzerine kendisini atıp 4 saat vakit geçirmesini bekleyeceksin. En azından ne bileyim risk iştahını, risk durumunu daha da azaltmış olursun. Risk durumunu azaltmış olursun. Günlük bazda ne diyor? Şu önce şöyle bir e-mailini kapatıp hareketli ortalamalarımızı bir açalım. Evet güzel, bak tam da şeyden red yemiş yani. O kadar bariz ki kaç günlük hareketli ortalama, 50 günlük olması lazım değil mi? 50 günlük hareketli ortalamadan MA50'den red yemiş yani. MA50'den mis gibi red yemiş. Ama şu an için güncel nedir? EMA 20, EMA 20 destek olarak çalışacaktır. EMA 20 şu an destek olarak karşımıza çıkacaktır yani. Ortalama çok basit. 51 destek, 53.500, 53.700 bandı direnç olarak karşımıza çıkıyor. Zaten onun üzerindeki dirençler de şuradaki tepelerimizin, şuradaki düşen tepelerimizin noktasına geliyor. Hemen hemen işte 55.000 56 bantlarına denk geliyor. Ama dediğim gibi tam olarak böyle bak, hatta ben ne yapmışım? Buralara bir sürü alarm koymuşum değil mi? Gece ben uyurken gelirse falan haberim olsun diye yığınla buraya alarm dizmişim. Niye dizdim kardeşim ben bunları? Süs olsun, böyle beni gece uykudan uyandırsın diye değil. Sabah olsun uyandırsın diye değil. O zaman gelir 4 saat kapatırsa o zaman işin tam olarak rengi belli olmuş olur. Şu an kimse şundan ya bak şu var. 48 binden güçlü bir kuvvet, güçlü bir alım kuvvetiyle karşılaştıysa buranın dip olma ihtimali var. Doğrudur. Hatta buranın ikili dip, yani dediğimiz W yapısı, işte ikili dip formasyonu olarak da bariz çalışma imkanı var. O da ortalama zaten şu an 55.000 bandına, yani şuradaki EMA 100 ve EMA 200 hareketli ortalamalarımızın üst bandına denk geliyor. Evet. Yani güncel direnç alanımız bu. Güncel destek alanımız şu. Şu an EMA 50'den de mis gibi red yemiş. Yani red yemiş yemesi o hocam tamam battık bittik anlamına gelmez canım kardeşim. Dediğim gibi şuradan gelen düşen trendi kırdık. Şuradan bir gelen düşen trendi kırdık. Ama daha gelen düşen trendlerimiz var. Ve 53.700'ün 54.000 üzerinde mum kapatması, 4 saatlik bir mum kapatması bizim için daha güzel bir senaryoyu bekletiyor olur. Daha güzel bir senaryoyu bekletiyor olur. Bilginiz olsun. En azından benim kendi stratejim öyle. Ya ben biliyorsunuz adım adım stratejimi sizlerle paylaşıyorum. Yani nereden nakite geçtim, nerede ne yaptım vesaire biliyorsunuz bunları. Yani artık bunları çok fazla konuşup dillendirmek de istemiyorum ama güncel durum bu. Ben gelip mesela burada dip yakalamaya çalışmadım abi. Niye risk alayım? Niye? İlla ben dipçi değilim abi. Dip yakalamak gibi bir derdim yok benim. Benim derdim ne? Az bir risk oranıyla Bir şey kazanmak budur yani. Mesela şey yaparsın, sen çok risk almayı seversin. Dersin ki kardeşim ben dip yakalamaya çalışıyorum. Burası diptir, alırsın. Ya da 58.000 bandı güzel bir destek alanıydı. 58.000 bandı destek alanından alım yap. Bu ayrı mevzu. Günlükte hareketli ortalamalara bakalım. Günlük kapanış çok güzel. Günlük kapanışımızın şu seviyenin üzerinde gerçekleşmiş olması kadar güzel bir şey yok. EMA 100'ün üzerinde günlük kapanışı yaptık. Eğer EMA 100'ün altında bir günlük kapanış gelseydi, EMA 100'ün altındaki bir günlük kapanış bizi ortalama nereye kadar götürürdü? 39.000 bandı yolculuğunu başlatırdı. Şu an için güncel direnç alanımız dediğimiz gibi arkadaşlar 54.000, 53.000 hem günlük bazda da hem günlük, yani 54.900'e denk geliyor günlük bazda da, yanlış hatırlama görmediysen. Evet, 54.900 günlük bazda da EMA 100'ün direnç alanı olarak, EMA 50'nin direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor. Günlükte EMA ribbon ne durumda ona bakalım. Aynen aynı durumlardan bahsediyoruz. Güncel durum bundan ibaret arkadaşlar. Bak günlük bazda şu bölgeden red yememiz güzel oldu. Bak zaten en son ne zaman gelmiştik biz bu bölgeye? En son ne zaman gelmiştik? Eylül, geçen yıl Mart düşüşlerinde gelmiştik bu bölgeye. RSI'da şu gördüğümüz işte kaç 30 nokta bilmem kaç dibine. En son geçen yıl Mart ayında geldik. Mart ayından bu yana hiç gelmedik. Burada bir tepeler vardı. Negatif tepeler biliyorsunuz. Artık sürekli ondan da bahsetmeye gerek yok. O tepelerdeki durum da bozuldu. Güzel oldu. Yani temkinli olarak ilerleyip ilerlememek size kalmış durumda arkadaşlar. Ben kendi stratejimi sizle paylaştım. Şu an için hala spot çantama bir alım yapmış değilim. Yani ben %5 yukarıdan alayım, risk iştahım azalsın mantığında bir insanım. Birisi der ki yok kardeşim ben %5 azal falan filan. Ya bunlar herkesin kendi stratejisi farklıdır arkadaşlar. Yani benim stratejimle sizin stratejiniz bir olmak zorunda değil. Siz kendi araştırmanızı yaparsınız, ben kendi araştırmamı yaparım vesaire vesaire vesaire. Böyle yani hani bu işler, anlıyor musun? Evet, bakıyorum şöyle bir. Tamam, güncel direnç alanımız ve güncel destek alanlarımız bunlardan ibaret. Haftalık kapanış yaptık. Haftalık kapanışa bir bakalım. Güzel. Haftalık kapanışı da çok güzel bir seviyede yaptık. Yani bak son kale, son kalenin bu arada dün de şey demiştim arkadaşlar, bak şu son kaleyi de çok fazla kişi dillendiriyor. Eğer bir şey çok fazla dillendirilirse gerçekleşmez. Umarım daha da gerçekleşmez yani. Umarım daha da gerçekleşmez. Son kale, son kale, son kale mantığı. Evet. Güncel durum bunlardan ibaret Bitcoin için. Evet.
Umarım burada bir ters omuz baş omuz falan da gerçekleştirmez yani. Onu neyse şu an konuşmak için erken. Ama şurada bir W yapısı, ikili dip formasyonu var. Onu bilelim şimdilik yeter. DX'ye bir bakalım. DXY arkadaşlar ya şu DXY şu beklenen durumu artık bir gerçekleştirse, bir tepki yükselişi yaşasa da biz de artık bir rahatlasak. Yani hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Hala düşmeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar düşecek? Nereden artık red yiyecek? Şurada şöyle buna destek alanını belirtelim. Şurada sağlam bir destek alanı var arkadaşlar DXY grafiğinin. Ortalama 89 bandında. Asıl destek alanı ise neyse 89 bandı o normal destek alanı olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Bakalım DXY ne yapacak? Aksi bir durum olursa gene zaten Telegram grubundan duyuru yapmaya çalışırım arkadaşlar. Altcoin'ler için Bitcoin dominans grafiği bak arkadaşlar farkında mısınız? Ya hani kimseye korku vermek gibi bir amacım yok. Piyasada panik ortamı oluşturmak gibi bir amacım yok. Güzel yükselişler görüyoruz. Güzel yükselişler görüyoruz. Ama dominans grafiğinde bir değişiklik yok. Olayın farkında mısınız? Mesela atıyorum 2 gün önceki dominans grafiği ya da yani bak 25 Nisan saat 15.00'daki dominans grafiğinin durumu neyse şu anda da 3 aşağı 5 yukarı aynı. Dominans grafiği baktığın açıya göre değişir. Güncel destek alanı veya direnç alanı 50.47. Bak piyasada olumsuz değilim. Hiçbir zaman ben piyasadan olumsuz olmadım biliyorsunuz. Yani ayı piyasası gelmedi gelmedi diye bas bas bağırıyorum kaç zamandır. Ama dediğim gibi her zaman temkinli ilerlemek lazım. Bu özellikle Bitcoin için EMA 20'nin EMA Ribbon'un üzerinde kapatmalar yapmamız lazım ki tekrardan bir yükseliş trendine girdiğimizi, EMA Ribbon'ın kırma denemesi olmadığını teyit etmiş olalım. Bitcoin dominans grafiği dün markete çok güzel bir para girişi oldu bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir para girişi oldu dün markete. Şu an ya markette 1.926 trilyon para var. Altcoin'lerde ise 937 bin dolar parası var. Güzel yani bak mesela şurada da vesaire neyse aynı senaryolara sahipler. Şu an değerli arkadaşım güncel durumlar bunlardır. Ben kendi kişisel şahsi görüşlerimi bildirdim sizlere. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermez. Biliyorsunuz 62 binden nakite geçtiğimde nasıl duyurduysam spot çantama tekrar alım yapmaya başladığımda duyururum. Ha ne aldım ne sattım onu duyurmam. O ayrı mevzu. O ayrı mevzu. Ama en azından arkadaşlar spot çantama artık biraz alım yapıyorum dur derim. Şu an için EMA 20 destek, RSI 20'nin RSI'de 50'nin üzerine kırma çalışmaları, kalma çalışmaları güzel, olumlu. Olumsuz bir durum yok. 51'in altında bir kapatma gelmediği sürece olumsuz bir durum yok. Garanticiyseniz EMA Ribbon'ın üst noktasında yani ortalama 54.000 53.700'ün üzerinde mum kapatmasını bekleme gerekir.
Videoların açıklama kısmında ne var arkadaşlar? Videoların açıklama kısmında ne var? Şöyle gelirsin. %10 komisyon indirimi Binance borsa linki, Instagram sayfamız. Bekliyoruz Instagram sayfamıza, Twitter sayfamız. Canlı yayınlardan önce sorularınızı Twitter sayfamız üzerinden alıyoruz zaten sürekli ya da buradan görüşlerde bulunuyoruz. Telegram duyuru kanalında sadece ben yazıyorum, başkası yazmıyor. Telegram sohbet kanalında ise bildiğiniz sohbet muhabbet kanalı, herkes konuşuyor. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.